Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Cevap. Mehmet bir gün okuldan dönerken oyuncakçının vitrininde bir kaykay gördü. Üzerinde kırmızı şimşekler olan siyah bir kaykaydı bu. Bir an Mehmet kendini kaykayın üzerinde hayal etti. Heyecanlandı. O an gözü kaykayın üzerindeki fiyat etiketine çarptı. Hayalleri yıkıldı. Çünkü çok pahalı bir kaykaydı bu. Ailesinden istese de alamazlardı. Canı sıkıldı. Gece yatağa girdiğinde her zaman yaptığı gibi ellerini açıp dua etti. Duası biterken aklına sabahki kaykay geldi. Babasının alamayacağını biliyordu. Çünkü çok pahalıydı. Ama yine de onun için dua etti. Aradan kısa bir süre geçti. Bir akşam babası eve kocaman bir koliyle geldi. "Bu ne?" diye sordu Mehmet merakla. "Aç da gör," dedi babası. Mehmet koliyi açınca içinden o çok istediği kaykay çıktı. Gözlerine inanamadı. "Baba, bu harika bir kaykay. Bunu istediğimi nereden biliyordun?" diye sordu Mehmet. Babası şaşkınlıkla baktı. "Sen bunu mu istiyordun? Bilmiyordum vallahi. Köşe başındaki oyuncakçı iş değişikliği yapıyormuş. Her şey çok indirimdeydi. İçeride şöyle bir dolandım. Gözüme çarptı, çok hoşuma gitti. Senin de beğeneceğini düşündüm. Sen birine mi söylemiştin bunu istediğini?" "Yo, ben de ona şaşırdım ya. Kimse bilmiyordu istediğimi," dedi Mehmet. Sonra bir an duraksadı, gülümsedi. Sadece mucib olan Allah biliyordu. İçinden tekrar tekrar teşekkür etti. Hikaye de burada bitti.